Merhabalar, şu an videosunu açan arkadaşım, hoş geldin. Evet, enerjinize sahip çıkın lütfen. 25 Mart tarihinde Terazi burcunda bir ay tutulması gerçekleşiyor ve bu ay tutulması size hangi mesajı veriyor? Evet, sizin için bir kart seçeceğim. Evet. Evet sevgili dostum. Geçmişte yaşadıkların var. Biraz seni katılaştırmış geçmişte yaşadıkların. Çevrendekilerden uzaklaşmışsın ama artık tedbirlisin. Ve uzun zamandır bir kadının size yardım etme isteği var. Ve bu kadına yaklaşırsanız, bu isteğini kabul ederseniz, yaklaşımını kabul ederseniz, izin verirseniz bu hanımefendinin size yardım etmesini, aslında bir kısır döngüden kurtulacaksınız. Sizin için daha iyi bir döngüye gireceksiniz. Özellikle hayatınızda şu anda ani değişiklikler olabilir. Bu ay tutulmasıyla ilgili yeni haberler alacaksınız. Bir adres değişikliği, bir yolculuk söz konusu olabilir. Uzak bir yere gitme konusu aniden gerçekleşebilir. Yani çok konuşulacaksınız bu yapmış olduğunuz, hayatınızda yapmış olduğunuz değişikliklerle ilgili ama siz ilgilenmeyeceksiniz çevrenizle. Özellikle bu kadından, çevresin çok geniş olan bir hanımefendiden güzel yardım alacaksınız ve hareketli zamanlar gibi popülariteniz artabilir bu hanımefendi sayesinde ya da bu hanımefendi çok popüler bir hanımefendi olabilir. Lütfen bu yardımı kabul edin sevgili arkadaşım. Şu an belki ciddi problemlerle uğraşıyor olabilirsiniz. Çözüm var diyor aslında kartlar. Şu an göremiyorsunuz çözümü. Aradığınızı, neyi arıyorsanız aradığınızı bulmak için daha derine inmeniz gerekiyor. Farklı bir açıdan bakmak gerekiyor. Bu size gerçekten çok iyi gelecek. Yolunuzun açılması için bir fedakarlık yapmanız gerekiyor. Bu fedakarlık sizden istenecek. Bir şeylerden vazgeçmeniz ya da direttiğiniz bir şey olabilir. Israrcı olduğunuz bir konu olabilir. Ondan vazgeçmeniz istenecek. Yani bu Terazi burcundaki ay tutulmasının mesajı size: yardımı kabul edin. Direttiğiniz konu neyse ondan vazgeçin. Her şeyi akışa bırakın. Akışta kalın. Hoşça kalın.